Ortodontik tedaviler artık şeffaf plaklar sayesinde çocuklarda 7 yaşında başlayabiliyor.
Çocuklarda ortodontik problemlerin erken yaşta çözülmesi bizim açımızdan büyük önem taşımaktadır. Çünkü büyüme ve gelişim devam ederken yaptığımız tedaviler hem daha hızlı olmaktadır hem daha kolay çözülmektedir. Bazen dişlerdeki çapraşıklıklar çene problemlerine sebep olabilmektedir. Mesela çenelerde asimetri, çenelerde geri kalma ve eklem problemleri oluşabilmektedir.
Ortodonti uzmanı Doktor Ezgi Çakır, çocuklarda diş ve çene bozukluklarında erken dönemde tedavinin oldukça önem taşıdığını belirtiyor.
Eskiden çocuklarda diş teli takamıyorduk ne yazık ki ve problemler 7-8 yaşında görülmeye başlıyordu. Şeffaf plaklarda süt dişleri varken tedavi yapabilmekteyiz. Çünkü her dişe özel optimize kuvvet vermektedir. Bu sebeple erken dönemde yapabildiğimiz tedavilerle çocukların dişleri küçük yaşta hem de çok hızlı bir şekilde düzelmektedir.
Zehra 9 yaşında sadece 9 ayda şeffaf plak tedavisi sayesinde harika inci gibi dişlere sahip olabildi. Rahat kullanabildin mi şeffaf plak?
Kullandım rahat.
Şeffaf olması bir avantaj mıydı senin için?
Yani güzel gösteriyordu, beyaz gösteriyordu. Avantajdı yani.
Şimdi dişlerinden memnun musun?
Memnun.
Şeffaf plak tedavisinde tedavi süresi ve plak sayısı kişiye göre planlama yapılarak belirleniyor.
İlk önce dijital tarayıcılarla tarama alıyoruz. Daha sonra plaklar üretiliyor dijital ölçüye göre. Sonrasında bir seri plak geliyor ve çocuklar her hafta bir plak olacak şekilde haftalık plaklarını kendileri evden değiştirerek kendi kendilerine tedavi oluyorlar. İlk kullanıldığı 1-2 gün çok hafif sıkma germe gibi bir his yapabiliyor ama bu kesinlikle ağrı denilebilecek düzeyde değil.
Şeffaf plak tedavisinde muayene sıklığının geleneksel tedavilere göre daha az olduğu belirtilirken, yurt dışından gelen hastaların tedavi planlaması da hastaya uygun hale getirilebiliyor.
Artık görsel çağdayız. Çocuğun tedavi sonucunu görmesi büyük bir fayda sağlıyor. Çocuk motive bir şekilde plaklarını kullanıyor. İstedikleri zaman takıp çıkarabiliyorlar. Bu en büyük avantajı. Tellere göre çok kolay fırçalanabilir ve çocuklarda diş çürüğü yapmamasıyla tel tedavilerinin çok önüne geçmiş vaziyette. Plakların çıkarılabilir olması çocukların istediği yemeği özgürce yemelerini sağlıyor.
Bir de stickerlar mı var?
Çocuklarda biliyorsunuz ki görsel elemanlar çok önemli. Plaklara stickerlar veriyoruz ve onları plaklara yapıştırabiliyorlar. Yapıştırabildikleri için okulda arkadaşlarına havalı bir şekilde gösterebiliyorlar. Bu da tedaviye olan motivasyonlarını arttırıyor.
Evet sevgili izleyiciler, biz bugün de baştan sona sağlık programımızın sonuna geldik. Eğer bize soru ve görüşlerinizi iletmek isterseniz aşağıda yazılı mail adresimize maillerinizi gönderebilirsiniz. Tekrar görüşene dek kendinize iyi bakın, sağlıklı mutlu kalın.